Ağır Gustav topu, Nazi Almanyası'nın 2. Dünya Savaşı sırasında geliştirdiği 800 mm çapında namluya sahip dev savaş topudur. Gustav ve Dora olarak iki modelde tasarlanmıştır. Çelik, silah ve mühimmat üretimiyle ünlü Krupp şirketi tarafından Hitler döneminde üretilmiştir. Krupp ailesi Fransa-Prusya Savaşı ve 93 Harbi'nde, daha sonra 1. ve 2. Dünya Savaşlarında çok değerli üretimler yapmıştır. Ağır Gustav topu döneminde çağ dışı şekilde doğmuş, dünyada eşi görülmemiş bir ağır silahtır. 1350 ton ağırlığındadır ve yaklaşık 5 ton ağırlığındaki mermiyi 48 kilometre uzaklıktaki hedefe yönlendirebilecek güçtedir. Normal toplardan çok daha büyük ve idare edilmesi zor bir yapıdadır. Bu silahı taşıyabilecek motorlu bir araç bulunmadığı için hareket ettirmek amacıyla bu topa özel demir yolları döşenmesi gerekmiştir. Öyle ki bu topun parçaları ancak 25 vagon ile 2500 kişinin döşediği demir yollarında taşınabiliyordu. Silahı kurmak ve ateş etmeye hazır halde bulundurabilmek için yaklaşık 5000 kişi, 2 büyük vinç ve 5 haftalık zaman gerekiyordu. Topun bu kadar büyük olması, kullanılmak için gereğinden fazla kaynak ve iş gücü gerektirmesi gibi sebepler onu savaşlarda aktif olarak kullanılabilecek verimli bir silah olmaktan çıkarmış, çağ dışı boyutlarıyla zaman ve kaynak harcayan bir çılgın proje haline dönüştürmüştür. Örneğin bu silahın çok büyük olması, uzaktan kolayca fark edilebilmesine ve hava saldırılarına karşı korunmasız durumda bulunmasına sebep olmuştur. Bu yüzden sadece bu topu hava saldırılarından korumak için iki tabur uçaksavar birliğinin görevlendirilmesi gerekliydi. Gustav topunun namlusunda sağa veya sola dönme gibi bir kabiliyet bulunmadığı için ateş edilecek hedef ne taraftaysa namlunun konumlandırılması için topun altındaki demiryolunun o yöne doğru döşenmesi gerekliydi. Tüm hazırlıklar tamamlandığında ise ateş edebilmesi için 500 kişiye ihtiyaç vardı. Bu koşullar bir silahın savaş bölgesine hızlıca transfer edilmesine, kullanıma hazır hale getirilmesine ve verimli şekilde kullanılmasına engel olduğu için silah aktif olarak kullanılamamıştır. Daha çok savaş zamanında bu dezavantajlarından haberdar olmayan ve dünyanın en büyük topunun karşı tarafta olduğunu düşünmekte olan düşmanlarda politik ve psikolojik bir baskı oluşturarak topun sahibine katkı sağladığı söylenebilir. İlk olarak 2. Dünya Savaşı'nda Fransa'nın Maginot hattını geçebilmek için kullanılması düşünülse de Almanya bu topa ihtiyaç duymadan hattı geçmeyi başarmıştır.
Daha sonra Nazi Almanyası ve Rusya arasındaki Barbarossa Harekatı sırasında Sivastopol kuşatmasında kullanılmıştır. 1941 yılında Mayıs ayının başında Sivastopol'in kuzeydoğusunda kurulmaya başlanmış ve 5 Haziran'da ateşe hazır hale getirilmiştir. 17 Haziran'a kadar 7 hedefe 48 kez ateş edilmiş ve topun namlusu aşındığı için değiştirilmesi gerekmiştir. Ağır Gustav ve Dora topları savaşın sonlarında ABD ve Sovyet orduları tarafından ele geçirilmelerini önlemek amacıyla dinamitle havaya uçurularak imha edilmiştir. Eşi benzeri görülmemiş bir tasarıma ve boyuta sahip olsa da ihtiyacı olan insan gücü ve kaynak tüketimi nedeniyle savaş sırasındaki gereklilikleri tam olarak karşılayamayan bu silah, silah ve mühimmat tasarımlarında boyut ve gösterişten çok verimlilik odaklı üretimler yapmanın önemini gösteren bir örnektir. Büyük olması Ağır Gustav topuna dünya çapında ün, düşmanlarına da psikolojik baskılar kazandırmış olsa da bir silah olarak kullanışlı olup olmadığı ve asıl amacının gerekliliklerine sahip olup olmadığı gibi tartışmalara konu olmuştur. Zaten sadece askeri tasarımlarda değil, günlük hayatta bir işi gerçekleştirebilmemiz için tasarlanan hemen her eşyanın tasarımıyla verimliliğinin bir bütün halinde olması, tasarımın kullanışlılığıyla ilgili problemleri çözebilmesi gerektiği aşikardır. Öte yandan bazı engellerin hayallerin yolunu kesmesini önlemek ve yeni bir şeyler yapabilmek, ortaya yeni bir buluş koyabilmek için tasarımcıların cesaretine ihtiyacımız vardır. Belki de bugün icat edilmiş kötü bir tasarımın gelecekteki versiyonu tasarım dünyasını değiştirebilir veya yeni projeler için insanlığa yeni fikirler kazandırabilir.